Arkadaşlar herkese buz gibi bir, buz gibi ama gerçekten buz gibi bir İstanbul öğleni diyelim. Sabaha kaçırdık. Öğleninden selam olsun. Bugün malum güzel bir hamsi bulduk. Yerli halk pazarımızdan hamsiyi aldık. Bayağı bir müddet geçti. Balığa bakmıyoruz İstanbul'da. Çinekop, lüfer ve taş balıklarına bakacağız. Güzel bir alba star takımı. Bugün onu da bir kenara koyacağım. Hem el oltasıyla hem bu makinalarla avlanacağım. İkisini bir arada çıkaracağız. Umarım hatasız, hasarsız, güzel, bereketli bir gün olur. Güzel bir video olur. Videonun ilerleyen dakikalarında keyif alacağınız dakikalar, anlar yaşarız. Şimdilik sevgiyle kalın. Meramızda görüşmek üzere. Rastgele devam. Arkadaşlar, yer kar. Her şeyden önemlisi çok soğuk. Haydi bakalım. Halatları aldık. Bize rastgeleye devam. Hadi bakalım. Arkadaşlar, motor dedik. Yol aldık. 10 tane sarı kanata bugün razıyım. Çünkü bizi çok fazla tutmayacak zaten. O sebeple hava kararmadan ileriye. Vay, gırgırlar ne çevirmiş be her yeri. Var işte.
Nerede o?
İki tanesinde var. Bir tane bağlarım hemen.
Ha, bir tane bağlı ekleyelim.
Arkadaşlar, Mera'ya geldik. Yine her zamanki gibi Mavruka kullanacağım. VMC 2.0 siyah iğne tercih ettim bu sefer. Mavruka'ya onları bağladım.
Su sıcaklığı 7 derece. Hava sıcaklığı 1 derece ile 0 derece arası değişiyor. Aşağıda bir yem balığı yazıyor. Umarım içinde kendi istediğimiz balıkları da bulacağız. Sizlerle paylaşacağız. Sevgili kardeşim Tugay'ım, Uğur'um her zaman olması gereken bir kardeşim benim yanımda. Çok kısmetli gidiyor onunla balıklar. Biraz rastgele der misin?
Rastgeleye devam.
Rastgele devam. Hadi bakalım. Evet. İlk yemimi takıyorum arkadaşlar. Ya Allah dedik. Hemen yemimizin fazlasını kestik. Bir yem daha aldık. Malum Mavruka'ya ben iki yem takıyorum. Bu benim efsane demirli balıkta kullandığım efsane takımım. Efsane Mavruka takımımız. Hemen karıştı. Şöyle şunu da kurtaralım. Şunu bir daha düzeltiyorum. Heyecandan arkadaşlar, bunlar var ya hep heyecandan oluyor. Bunlar hep bu heyecanım bitmeyen heyecanımdan. Al gel bakalım. Rastgeleye devam. 25'liyim. Arkadaşlar ilk vuruşu kamerayı kapadım ama ilk vuruşu aldım. Umarım devam eder. Hemen çıkartıp yemimize bakalım beraber. Çok huylandım. Güzel de vurdu. Hemen bir yemimize bakalım arkadaşlar. O kınalı parmaklarda. Arkadaşlar yemleri hacamat etti, gördün mü? Tek vuruş. Bir yem daha takıyorum, yine beraberiz. Hadi bakalım. Beraber yapalım şu işi. Gel, gel babacığım gel. Gel, gel kızım gel, vereceğim gel. Gel, kıyamam sana gel. Gel, al, al, al. Al sevgilim al. Gel sevgilim gel, gel, gel buraya gel. Gel var daha gel. Gel. Gel, gel. Gel, al, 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 al. Al, al, al. Aslan parçası. Arkadaşlar indiriyoruz. Beraber.
Akşam yemeği sende, ona göre. Akşam yemeği sende, aç bırakma bizi. Biliyorsun. Bahtımın güneşisin sen, kalbimin tek eşisin sen, ruhumda sönmeyecek sevda ateşimsin. Heh, gelsin baba.
Yani böyle gelsin değil mi?
Arkadaşlar Tugay'ı izliyorsunuz. Yine çalışmaya devam.
İzmarit.
İzmarit akşam menümüz. Çok affedersiniz, boklu kebap yapacağız beraber. Hadi bismillah dedik. Rast gelsin birader.
Böyle zaten bitirdi. Rast gelsin.
45'te. Hoppa! Oğlum ne oldu lan? Asıldı kaldı. Tam kamerayı kapatıyordum ha abiler. Dedim ki biraz daha mı derine baksak? Asıldı kaldı. Ne olduğunu çözemedim bile. Çuval gibi geliyor. Aa!
Kendisi Çinekop.
Kendisiymiş. Aa! Aa!
Çinekop.
Aa! Aa!
Tamam. Hayatta buradan kıpırdamayız artık.
Daha kıpırdamam ki.
<laughs> Hayat. 3 gün buradayız.
Ne diyoruz? Rastgele devam.
Rastgele
Yanıyor mu yeşil köşkün lambası yar? Yanıyor mu yeşil köşkün? Yürü be oğlum, nasıl izmarit onlar be?
Baba.
Babaşkolar be.
Papuç. Sevdanın son vuruşu diyorsun.
Sevda yüklü kervanlar senin kapından geçer. Re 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 re. Aşk şarabı içenler senin derdine düşer. Bu han garip yatağı, bülbül derdim ortağı. Bu hanga geliyor, kendisi geliyor baba.
Ne diyorsun?
Uuu, kesme, kesme.
Kesme.
Bu hanga, Allah'ım kesme ne olur. Baba bu ne? Kendi geliyor, lüfer bu. Baba kesme ne olur. Baba! Lüfer baba!
Ya oğlum, seninle aramızdaki aşkı herkes bilir. Seninle aramızdaki aşkı herkes bilir. Baba çak bana be. Çak baba bana be.
O zaman ne diyoruz?
Bahçe duvarından açtım.
Bahçe duvarından açtım.
Bahçe duvarından açtım.
Bahçe duvarından açtım.
Sarmaşık güllere dolaştım.
Sarmaşık güllere dolaştım.
Ya seviyoruz seni. Koca iki adam oynatıyor be. Rastgele.
Bir de bu soğukta yani.
Ya!
Ne diyorsun be?
Gelişinden anlarım ben onu. Gelişinden içeride düştü yalnız. Kıyamet atlayacaktım aşağıya. Yine. Rast gelsin.
Üçlü beşli yapmam lazım da.
Olsun olsun olsun.
Kaçmasın diye beklemiyorum.
Akşam oğlum millet aç, çoluk çocuk yorgan yastık kemiriyor.
Hangi aç ya? Gitsinler kokoreç yesinler.
Ah be, ah be. Çok şükür Allah'ım sana ya. Şu tekne lüfer kanını gördü yine böyle demirli de ya. Ya, ya. Bunu biraz it. Heh. Ah!
Story'e ne almadık ya şeyi? Feri.
Hangi birini alayım abi? <laughs> Evet, bir canlı yapalım. Hoppa, gel bakayım.
Ne diyorsun?
Gel bakayım babaya, gel.
Yok artık.
Gel babaya.
Yok artık. Kendimi tut.
Olsun, o da bir önemli.
Ya beni de heyecanlandırıyorsun ya.
Akşama taş mı yiyeceğiz babalar? Akşama taş mı yiyeceğiz? Bu da onun yavrucuğu. Geleyim mi bebeğim?
Ya heyecanlandırıyorsun beni, kendimi tuttum ya.
Olsun. Bu heyecanımız hiç gitmesin, oldu mu? Ay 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 ay. Arkadaşlar, benim yaygarama ne olur takılmayın. Bu bir yaygara değil. Aldığım hazzı, hissettiğim heyecanı anlatamam. Bak, ne kadar çok lüfer tuttuğumu biliyorsunuz. Nerelerde ne lüferler tuttuğumu biliyorsunuz. Ama bu demirli balıkta şu hayvanın 65 metrede yem yeme şekli anlatılır gibi değil. Anlatılır gibi değil. Ne diyoruz? Rastgeleye devam. Al gel bakalım. Hüh!
Ay hak. Seni verene kurban olayım be. Ne yapalım, biz de bundan keyif alıyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bizim de bütün dünyamız bu. Yalnız dikkat et. 3 balık, üçü de dişli.
Evet.
Peş peşe. Ya gel bakayım be, gel bakayım be, gel bakayım be. Gel bakayım be. Ah ah arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Buz gibi bir İstanbul'dan hepinize sevgiler, saygılar. YouTube'da kameradayız. 15 dakikadır neler çıkıyor farkında bile değilsiniz. Neler çıkıyor farkında bile değilsiniz. Bahçe duvarından açtım. Bahçe duvarından açtım. Sarmaşık. Arkadaşlar, lüferlerle beraber bunları YouTube kanalında şu an kayıttayız. İzleyeceksiniz. Kıyamet kopuyor. Öyle böyle değil. Tugay bir yerden, ben bir yerden çalışıyorum. Uzaktasınız, kimler var bilmiyorum ama logosundan av mevsimini gördüm. Gel bakayım, gel. Ay!
Ne diyorsun ya? Ya ya.
Ay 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 ay, boşluk vermiyor.
Vallahi.
Seviyorum, seviyorum seni. Terk edip gitsen de gizlice. Lüfer bu.
Ne diyorsun?
Bu lüfer.
Ne?
Bu lüfer! Wow! Vay vay vay. Vay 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 tosunu.
Vay vay tosla.
Yaylada yaylasın o. İpek mendil kirlenmiş, gönder yar yıkasın o. İpek mendil kirlenmiş. Yürü be! Nasıl ama?
Baba.
Ah! Efsane bir gün.
4 gün buradayız.
25 gündür ilk defa tekneye çıkıyorum balık için. Ama değdi.
Bahçe duvarından açtı.
Duvarından açtım. Bahçe duvarından. Al şu lüferi yerine koy.
Nereye?
Nasıl baba?
Oy bu ne ya?
Ben onu gelişinden tanırım. Lüfer dediysek lüferdir.
Evet.
Allah'ın izniyle. Hoppa! Gel bakayım sevgilim. Gel sevgilim, bu gitmesin be. Gel kardeşim benim. Canım, ciğerim. Börbeni yediminin. Baba lüfer. Baba lüfer.
Ne diyorsun?
Baba lüfer. Baba lüfer. Baba lüfer. Baba yarro. Seviyorum lan seni.
Adamsın.
Bizde lüferse lüfer. Şu suyumuzu bir alalım mı? Kameramız sulanmış balığa. Geliyoruz. Rastgeleye devam. Evet. Kovaya atar mısın?
Allah!
Vefasız gör bana aşk neler etti. Unutmam sevgilim, unutmam seni. Rast gelsin baba.
Rastgele.
Ha, Allah'ıma hamdolsun. Hey baba rast gelsin be. Hey baba rast gelsin be. Oo, çüt çüt. Çüt çüt. Bak ortak çalışıyorum kardeşimle. Destek. Aynı kendisi gibi vurdu birader. Vuruş kendisi. Vuruş kendisi. Seni bekledim o kadar be, gel buraya. Vuruş kendisi dedik mi kendisi? Yemi alır mısın? Bak yem nereye fırladı. <laughs> Sevgilim, ben seni vuruşundan tanıyorum. Adamsın adam.
Rastgeleye devam.
Rastgeleye devam baba, hadi bakalım. Ateş attım be, iyi oldu. Hani akşam nevale lazım değil mi? Bunu da yeriz be, bir şey olmaz. Bunu da yeriz be. Bunu da yeriz be. Baba yarno. Sese bak. Gelir, gelir. Bir ince falso, az bir hafif bir falso. Evet, hafif bir falso. Rastgele devam. Seviyoruz bu sporu. Hoppa, bekleyelim. Oo, güzelim izmarite bak be. Takos, takos.
Allah Allah.
Ne diyor?
Lüfer.
Yok. Güççügü. Onun güççügü geliyor. Demin kaçmıştı ya. Onun güççügü geliyor, güççügü.
Balık aşağıdayken tut reis. Hey yavrum, öttürdü livarı be. Öttürdü livarı be. Çalış Tugim çalış. Hadi bir lüfer de ben getireyim sana. Ey yavrum be. Tezgahın anasını ağlattın zaten.
Bir şey yok orada ya. Bir şey yok orada ya.
Tabii canım, ver ver ben tutarım, ayıp ediyorsun. Öf be, İzmarit'e bak, pabuç be.
Bir şey yok.
Şimdi İbrahim abi bir salata yapar. Hadi bakayım. Nerede kendisi? Nerede kendisi? Hoppa, gel bakayım. Gel bakayım gel. Madem havaya kaldırdın gel. Ne bu lan, bu istavrit mi bu, ne bu? Şuna kopun yandan yiyeyim. Aa vallahi billahi.
Ha, tamam işte. Beklediğimiz.
Bir istavritimiz eksikti.
Evet.
İstavrit mi bu dedik, istavrit çıktı.
O da gitti.
Evet arkadaşlar, eller üşüdü. Biz de ne yapıyoruz? Hemen kamışla devam ediyoruz. Geldim abi, bir saniye, çıkmadım. Dur şunu ben bir bağlayayım, hemen geldim sana. Ellerimiz artık dondu. Bir de hemen şu tekne, çok güzel bir tekne kamışı. Evet, çıktım. Çalışalım bakalım. Evet. Bir. Evet arkadaşlar, biraz da kendi tutsun. Bakalım neler olacak.
Oy, oturayım mı lan? Oy, çok güzel. Hoppa, ne güzel vurdu be. Çok güzel hissettim ha. Vallahi. Vay lan. Bayağı hissettiriyor ha. Evet. Evet arkadaşlar, al bakalım. Güzel bir kombinle bakalım ne geliyor. Ne güzel biliyor musunuz? Yere çekmiyorsunuz. Eller üşümedi. Kamış kullananlar için bu muhteşem. <laughs> Arkadaşlar nasıl? Rastgeleye devam. Evet arkadaşlar, livarımızı boşaltıyoruz. Birazdan sergileme olayına gireceğiz. Sevgili Adem kardeşim geldi. Akşam mangalına destek olarak. Hoş geldin.
Rastgeleye devam.
Hadi bakalım. Hepsini boşalt.
Boşalttım, bir şey kalmadı.
Ve her zaman olduğu gibi <laughs>
Rastgeleye devam. <laughs> Yine tıkınıyorsun İbrahim abi.
kayısı bırakmadın bize, kayısı.
Kayısı yiyorum ben.
<laughs> Hadi bakalım. Evet. Arkadaşlar günü bitirdik. Sadece geriye karnımızı doyurup mangal yakmak kaldı. Balığı klasik Lokman Yusi klasiğiyle buraya boşaltıp sergileyeceğim. Tezgah yapacağız. Güzel balıklar var. İnşallah daha güzelleriyle beraber olacağız. Şimdilik sadece balığı sergileyelim. Sonra mangala gidelim. Hep beraber ekip sağlam. Ya Allah. Hadi bismillah. İşte bunların peşindeyiz arkadaşlar. İşte bu arkadaşların peşindeyiz. Nasıl?
Arkadaşlar, videonun bizim ve ekip arkadaşlarımız adına en güzel tarafına geldik. Mangal olayına. Yak bura be.
Sen karda gittin mi yukarıya?
Dur. Dur.
Çocukların yanına.
6 gün oldu, hem 6 gün 7 gün.
Evet. Sevgili Adem kardeşim ve İbrahim abim olmazsa olmazımız. Salatasının peşinde. Ekmeğinin peşinde.
Ekmeğimizin peşindeyiz.
Evet, biz de ateşimizi yaktık. Devam.
İbrahim abi gene şov maskı al.
İbrahim abicim, sofranın sahibi sensin. Gelir misin?
Nereye geleceğiz?
Çok kıymetli kardeşlerimiz burada. İbrahim abim. Her zamanki gibi arkadaşlar. Soframız efsane. Ve buradan günün kahramanı Tugay kardeşim benim.
Harikasın.
Bugünkü rızkımızı o yakaladı.
Yok canım ya.
O habere yer zaten. Ömer'im sen de hoş geldin. Birader Tugay sen şunu al, biz bir balığı bir cız yaptıralım be.
Yaptıralım abi.
Arkadaşlar bugünün anlam ve önemini belirten mevzu şu. Bu izmarit balığı, çok affedersiniz, boklu kebap tabir ettiğimiz şekilde pişecek. Daha önce yaptık. Nasıldı baba?
Çok harikaydı.
Harikaydı. Yine harika olacak.
Atalım.
Evet, sadece o kadar rahat ve güzel ki. Buyurun. Sıkıntısız. Ayıklama derdi yok. Bunu bir deneyin. İçi de çok rahat ayıklanacak. Lezzeti de ayıklanmadığı için yağı içinde olacak. Yağı içinde olacak. Ve çok keyifli. Cızırtı geliyor mu acaba?
Geliyor abi.
Ya işte bu ya. Bak elime ne geldi? Senin küpes geldi.
Aa, bir tane. Küpesi yakaladım baba.
Ya ona da çok şükür ya.
Küpesi yakaladım.
Eline sağlık. Rastgele usta.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Birader. Sofrada görüşüyoruz. Bundan sonra sofra. Rastgele devam. Balığımızı attık. Kardeşim buyur gel. Çevirmeye ben başladım. İşte böyle nar gibi yapacaksınız. Kılçığını ayıklayıp pulunu ayıklayıp götüreceksiniz. Hepsi bu. Efsane lezzetli. Deneyin bunu muhakkak. Neydi? Boklu kebap.
Evet.
Hadi bakalım. Arkadaşlar.
Evet.
Güzel bir gün geçirdik. Değil mi Tugay'ım?
Harika bir gündü.
Efsaneydi. Hedef balık lüferdi. Sarı kanattı.
Onları da yakaladık çok şükür, az da olsa. Ama sevgili kardeşim Tugay içinden geçti. İzmarit'in, küpesin, istavrit'in içinden geçti. Ve böyle de güzel bir sofra kardeşlerimiz de bize nasip oldu.
Öğrendiklerimizi yap.
Ellerine sağlık reis.
Emeği geçen başta İbrahim abim olmak üzere herkese teşekkür ederiz.
Ya olur mu estağfurullah. Senin de reis.
Daha güzel günleriniz olsun. Daha güzel dostluklarınız olsun inşallah. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Hep beraber ne diyoruz?
Rastgele devam.
Adamsınız. Hadi bakalım.